Heyecanlıyım çok. Bir de uykudan yeni uyandım. Ondandır yani. Bir göz doluluğu yok da heyecan var. Çok büyük heyecan var.
Birkaç gündür yorgunuz da arkadaşlar.
Birkaç gündür gerçekten uykusuz arkadaşlar. Hiç 72 saat uykusuz kaldınız mı?
Abi kaç gündür de görüşmüyoruz ha.
12'şer saat yayınlar, ardından çalışmalar. Oy şu chat'in güzelliğine bak be. İnanamıyorum ya şu an. Bu çok büyük bir heyecan benim için arkadaşlar. Çok çok uzun zamandır hayalini kurduğum, istediğim, müthiş, güçlü, harika Valorant takımımızı duyuracağım bugün. E-spor kulübümüzü duyuracağım. Yanlış duymadınız, bir kulüp.
Şimdilik Valorant.
PUBG'sinden Counter Strike'ına hem de çok sevdiğiniz isimlerle, bildiğiniz güçlü oyuncularla bir kulüp. Valorant'la başlıyoruz. Valorant'ta da Valorant'ın en iyi oyuncularından harika bir takım topladık size. Videosunu şey yapmam mı?
İlk oyuncuyu söyle. Evrim Şinka arkadaşlar.
İlki
Bravo Evrim. Bravo.
Evrim şu an tasarımları yapmakla uğraşıyor hala.
Bravo Evrim. <laughs>
İkinci oyuncumuz Diren. Sage oynuyor.
Oley be. Yes, budur bu.
Üçüncü oyuncu Melih tabii ki. O dengeleyecek takımları.
Ya kardeşim takım kurmamışsınız ya.
Geldi geldi. Kaptan geldi. Büyük kaptan
Bravo.
Ben reddettim arkadaşlar takımı.
oley.
Yine katılmadım.
Büyük kaptan.
Çok istediler.
Şu an ifade modundayız. Yoksa söverlerdi kanka bize. Büyük ihtimalle. <laughs> Direnle Evrim almadı yani.
Evet. Salih Bey'den bir haberleri alalım. <clears throat> Ya ben dayanamıyorum. Şuradan bir tur açmamız yok mu Evrimciğim? Senin o 43 saniye için 40...
Bence açma, hep beraber şeyle beraber basılsın. Herkes aynı anda aynı heyecanı yaşasın ya.
Tamam, bir bastırtalım o zaman Salih Bey'e.
O zaman bence bir tur biz izleyelim, o sırada bassın Salih abi biz izlerken.
Ha, aynen. Aynen.
Arkadaşlar çok hoşunuza gidecek bir şey yaptı Evrim sizin için.
Biz izlerken Salih abiye söyleyelim.
Takımımızın duyurusu için. 43 saniye için günlerce uğraştı. Salih'im bas, yapıştır, gelsin. Let's go. Hadi ayağımıza taş değmesin, attığımız headshot olsun kardeşim.
<laughs>
Evet. <clears throat> Şimdi size çok tatlı video izleteceğim arkadaşlar. Takımımızın minik tanıtım videosu. Sonra da sosyal medyalar, oyuncu kadroları, formalar. Açıyorum o zaman Diren buradan.
Of. Abi hazırsak üsttekiyle önce bir aç.
Dayanamıyorum ya. Müziği mi?
Bunu sağ tıkla. Bunu açmayalım.
Tamam.
Birlikte aç da.
Ne yapalım?
Şunla evet.
Tamam. Bunu açalım.
FPS, FPS her şey. Dur. Ha, bunu tam ekran yap.
Allah'ım ya Rabbim.
Verelim sonra. Yorum yok. Hiç yorumumuz yok şu an.
Çift tıklayarak tam
Çift
Chat'i aç abi.
ekran yapsın.
tıkla abi. Çift tıkla.
Şeyden aç. İnsanların tepkisini görmek istiyorum ben.
Çıkarın arkadaşlar saptan o zaman.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Bir hazırız bekliyorum sizden. Ondan sonra açacağım.
<laughs>
Bir hazırız bekliyorum sizden.
40 saattir uyumadım beyler.
Oo geliyor.
Çok beğenin, tamam mı?
Göz. <laughs> Yok, onlar her zaman beğendiğiniz şeyi söyler zaten.
Hadi biz yorum yapmıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Siz de arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Let's go. Kamerayı kapatalım istersen.
Kamerayı kapatıyorum o zaman.
Her şeyi kapat.
Gitti abi kamera, hadi.
Her şeyi kapattı.
Her şeyi kapadım, go.
Evet, başlayalım mı? Yes! Lurzi bebeğim! Skyline! Fortnite tanrısı. Soşnidi IGL. Laures! Sociable.
You cannot feel this energy. Energy.
Yay! Çok iyi olmuş diyorlar. Fireflux da kulübümüzün adı arkadaşlar.
Geldi kamera.
Logomuzu da yeni yaptık.
Of.
Nasıl hissediyorsunuz? Minik bir tanıtım videomuz bu sadece. Oy, müzik çok hype diyorlar. Müziği satın aldık. Evrim buldu. 10.000 tane müzik arasında. Hayırlı olsun demiş. Mitre'in abone olmuş. Çok teşekkür ederiz Mitocum. Çok sağ ol. Bir daha izlememiz yok mu beyler?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha bir daha. Ben bunu var ya 5...
Arkadaşlar ben burada kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Ben bunu 500
Benim çünkü 2000 olacak.
<laughs>
Bir daha izlersen.
Evrim harbiden 2000 defa izlemiştir.
Görüşürüz.
veriyorum arkadaşlar. Bir de kameralı izleyelim ya. Buradakiler BMW Lambo falan bu arada.
Ne BMW'si, ne biçim Porsche lan o.
Porsche mu? Bilmiyorum ki, arabadan anlamam.
Porsche lan o abi.
Yavrum Skyline be. Soşni en iyi IGL'lerden. Rasko'nun vuramadığı adam yok.
You cannot feel this energy. Energy.
VCT Master. Güler diken diken. Çok güzel oldu be.
Abicim ben full kameraya aldım seni. Bunu biz Twitter'dan izleyelim. Böyle kuru kuru izlemeli olmaz.
Twitter'dan mı izleyelim? Hemen Twitter'dan izliyoruz arkadaşlar.
Twitter'dan izleyelim.
Twitter'da yorumlarınız çok kıymetli, çok önemli. Destekleyin e-spor. Twitter'dan dönüyor. Ne olmuş öyle, patlamış bir anda.
Evet, direkt daha.
Kulübümüzün adı Fireflux. Harika, kalabalık bir kadromuz var. Niye kalabalık olduğunu da anlatacağım. Olabilecek en iyi koçlardan bir tanesi. Son şampiyon takımın koçu Salih koçumuz. Çocukların kız arkadaşlarıyla problemlerinden tut, psikolojik problemlerine, bunlar yarın bir gün olursa eğer diye söylüyorum. Oyun içi stratejilerden tut, hayatlarını kolaylaştırmaya, İngilizce eğitimlerinden psikolojilere konuşamadım bile. Olması gereken her şeyin olduğu, oyuncuların sonuna kadar desteklendiği kulübümüzün ilk takımı Valorant'ta Fireflux adı altında bugün duyuruldu arkadaşlar. Şöyle Twitter'ımızı söyleyeyim size hemen şimdi. Fireflux Esports. Fireflux Esports.
Kişilere tıkladı aga.
Ay ay bulamadım ya heyecanlandıran. Ay ay ay.
Of of of.
1500 kişi olmuşuz şu anda.
Artık takip atabilirsin abi.
Artık takip atabilirim değil mi?
Artık.
Burayı yani takip etmemek için çok zor tuttum kendimi.
<laughs> Dur, açıyorum ekranı.
Takip et diyorum.
Geliyor. Oyun ekranı geliyor.
Bir dakika. Bir dakika, şunu almamız lazım şuraya. Direncim.
Okey.
<clears throat> Şöyle göstereyim size. Yorumları falan okuyalım. Hep beraber bakalım arkadaşlar.
Of of.
Fire Flux Esports. Buralar hep şenlenecek, süslenecek tabii ki. Çok hızlı başladık biz. 3-4 günde kararlar, net kararlar 3-4 günde verildi. İşte bir günde video çekildi. Bir günde video editlendi. Bir günde formalar tasarlandı. Bunlar falan daha yeni yapılıyor. Evrim hala bir şeyler yapıyor şu an yukarıda. Onun heyecanı var içimde. Burada videomuz paylaşılmış.
Çok güzel ya. Ben artık herkesi takip edebilirim değil mi?
Evet.
You cannot feel this energy. Energy.
O sektörden oyuncular tebrik etmiş hep.
Evet ya. Çok iyi ya.
Şimdi birazdan çocukların yanına bağlanacağız. Takımımızın yanına. Onlarla görüntülü konuşacağız arkadaşlar. Ama azıcık şu yorumlara bakmak istiyorum burada.
<laughs>
Ne oldu?
Şöyle bir şey var Allah aşkına.
<laughs> Espor Kolik çok iyi bir video paylaşmış.
Şöyle bir video var, bak bak. Espor kolye de bir bakalım ya.
1600 beğeni olmuş şimdiden. Çok sağ olun. Oy demişler. Süper olmuş diyorlar. Bunlar bizim izleyici bile değil. E-spor severler bunlar. Bak başına Sangal falan yazıyor.
Evet ya.
Birçok kulüpten çok büyük destek aldık. Birçok kulüpten onların iyi oyuncularını aldık. Onlara çok teşekkür ederim. Uzun uzun anlatacağım zaten hepsini. <clears throat> Yani AS'ten Sangal'a kadar upuzun bir hikaye aslında bu takımın kurulması arkadaşlar. Gözlerim doldu nedense diyor. Başarılar diyor. Ay ay man, Fire Flux diyorum sana Berk. Söylenişi, fonetiği çok güzel takımın. Hani Fire Flux. Akılda kalıcı, kısa, çok uzun anlamı var. Onu da anlatacağız. Böyle ateşi modunu Twitch'te çok atacağız arkadaşlar. Bizim de maçlarımızı izlerken harika bir serüven bugün başlıyor. Çok heyecanlıyım yani. <clears throat> Uykusuzluktan bayılmıştım artık. Uyandım, direkt girdim yani. Konuşma bile hazırlayamadım hiç. Herkes hayırlı olsun demiş. Çok iyi, fena demişler. Keşke Melih de olsaydı, iyi takım demişler. Melih 16'dan sonra inşallah. 16 çünkü resmi yaş.
Evet.
Valorant oynayabilmek için.
Melih kardeşim de.
Melih bizim maskotumuz arkadaşlar. İnanamıyorumlar falan gelmiş. Linki atalım hemen sub moda alıp direncim.
Hemen sub mod alıp sevgili modlarımız hallederler.
Evet.
Fire Flux Esports'u.
Ya ay. İnanılmaz diren. Şuna bir sigara yakarım ya.
Çok iyi ya.
Fire Flux Esports çatısı altında ilk Valorant takımımız duyuruldu arkadaşlar. Esporcu Akademisi'nde duyuruyorum.
Oo bak Twitter'da Insta'da geliyor.
Takımımızda evet.
Chat'e bu arada unutmayın.
Hashtag'imiz yeni kurallar, new rules. Kurallar biraz değişecek çünkü bu takım da artık o tayfaya girdikten sonra yakacağım bir anda, elim kolum titriyor Diren. Yapamıyorum.
<laughs> Çok iyi ya.
Instagram'ımız ve Twitter'ımız açıklandı. Bu arada benim bu kulübü duyacağımı duyan iki tane kulüp kız oyuncu takımlarını bu çatı altında oynatmak istediğini söyledi. Daha bir sürü şey var sizin bilmediğiniz. Artık hepsi
Ben onu hiç hakim değilim.
zamanla olacak. Aynen öyle.
Allah Allah.
İnanamıyorum şu an yani içinde bulunduğum moda.
Çok iyi ya.
Emote moda açabilirsiniz, muhabbet edebiliriz. Vallahi elim kolum titriyor. Şöyle bir garip oldu yani.
Ama şöyle de emote modda da yani. Bak.
Bunu var ya yayından yemin ediyorum bir dakika önce attı OFK. Diren alelacele yükledi bak. Her şey ucu ucuna yetişiyor ama mükemmel gidiyor yani.
<laughs>
<clears throat> Şöyle bir daha bakalım Twitter'daki yorumlara.
Bu arada biz daha kendimiz Twitter'ın açıldığından haberdar değilken bir şekilde buldu e-spor canavarları. Vallahi herkese desteği için çok teşekkürler. Giriş yapman gerekiyor orada.
Evet. <laughs>
Giriş yaptığımız hesapta değiliz. Biz çoktan takip ettik bile.
İba ve Rip ikilisi yani Sociable'la Laures diye iki tane oyuncumuz var arkadaşlar. Türkiye'de yapılan bütün turnuvalardaki KDA'lara baktığınızda en üst sıradalar. İlk ikisi. 1.40'lar falan var oran olarak. İnanılmaz. Çok güzel, çok güçlü bir takım geliyor. Arka tarafta tabii antrenmanlar yapıldı. Size duyurmamak için ben kendimle mücadele ettim çok uzun zamanlar boyunca. Let's go demişler. Fire normalde ben OFK'ya demiştim ki aslında turuncu olsun demiştim ama ben bilmem siz bilirsiniz bu işleri evrimle demiştim. O da araştırmış. Tabii en yoğun ateş mesela oksijen kaynağı da mavi çıkar ya ateşin ön rengi. En sıcak ateş mavi olduğu için aslında mavi rengimiz. Çok da güzel oldu. Formayı falan da göstereceğim size. İnanılmaz. Niye TKT değil? Arkadaşlar TKT başka bir şey. O bizim evin bu kardeşliğin oluşumu. Bu bir e-spor kulübü. O yüzden başka olması gerekiyordu. Ve Fire Flux sevdiniz mi? FF anlamı kısaltması, bir takımın kısaltması çok önemlidir akılda kalması için. FF bize üniversitede kaldığımız dersleri FF olarak da gösterebilir. Forfeit yani oyundan çekilmek olarak da gözükebilir. Ama bizim sloganımız tam tersi bunun. FF or FF. Onu da Diren anlatır size şimdi.
Harika oldu ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya Fire Flux ya da FF çekersiniz. Hadi devam. Hadi devam. <laughs> Ya Fireflux'tan yersiniz ya da FF çekersiniz.
Oo.
<laughs>
FF o anlama geliyor yani aslında bizim için.
Ben biraz böyle şey düşündüm. Taraftar olarak, holigan olarak düşündüm ben.
Holiganizme hiç gerek yok. Biz de bu oyuna dahil olduk.
<laughs>
İddialı güzel bir şekilde.
Genç yetenek Mark Newbe demişler. Tebrik ederim. İnşallah istediğin gibi gider diyor. Valorant değil diğer oyunlarda olacak mı? Olmaz olur mu ya? Bu kadar büyük Counter'cıyken bizim ekip Counter olmazsa olur mu? Şeyi de izleyelim mi bir? Çok komik bir video gelmiş Espor Kolik'ten.
Abi yaklaşık 7,5 saniyede fan kulüplerinin açılması. <laughs> Çok seri bir şekilde.
Neler var?
<laughs>
Ayağınıza taş değmesin, attığınız headset olsun diyor. Ben yorum yapmayı bile unuttum. Ben de bir yorum yapayım. Şuradan arkadaşlar size de bir tane video gelmiş. Onu da açacağım hemen şimdi. Ay, elim kolum titriyor. Çok heyecanlıyım ya.
Bak sanki.
Fireflux'tan kesitler diye sayfa mı açılmış?
Oğlum ne ara açtınız? Belki de bir de video yapmışlar. <laughs> Arkadaşlar bir de video yapmış çocuk. <laughs> Sen de editi ne ara yaptın? Lursu mursu oyuncularla edit yapmış burada abi. Volkan'ım var. Vay be.
Çok büyük arkadaşlar arkamıza destek. Mesela Uberclose taraftarımız arkadaşlar. Bütün maçlarımızı izleyecek. Paylaşacak her yerden. Televizyonda açacak ray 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 ray. Bunları da görürsünüz zaten. Birazdan o da paylaşmaya başlar. Çok büyük isimler var kulübümüz arkasında. Finansal olarak çok güçlü bir kulüp. Dolayısıyla oyuncular hiç mağdur olmayacak. İşte maaş problemleri, şunlar bunlar. Hatta yani bazı şovlar var. Onları da anlatırım ben size. Öncelikle şunu bir açayım da. <clears throat>
<laughs> O da çok komik ya.
Şöyle açayım. Sonra oyunculara canlı bağlanacağız.
Ya abi editi ne ara yaptınız? Ne ara şakalar.
25 saniyelik edit var oğlum. 6000 görüntülenmiş lan bizim burada.
Bak şimdi bak.
Wow.
<laughs> Ses aç sesi.
Bir edit geldi. Ne çıkacağını inan bilmiyorum. <laughs> Ya. Oo!
Abi onun haberini sen vereceksin. Sen söyleyeceksin, biz vuracağız.
Abi. <laughs>
Çok iyi ya.
Ay. İnanılmaz. Oğlum beni kesmişler.
<laughs> Ya ne ara hazırladınız be?
Oğlum inanılmazsınız ya. Bir daha açacağım abi.
Abi magazin sayfaları bile çalışıyor bu sektörün, yemin ediyorum.
Açın açın. Fan sayfalarını açın. Onları da destekleriz. Seni ne zaman göreceğiz böyle yerlerde bak? Yayın sesinden kayıttan kesmiş kanka.
Abi onun haberini sen vereceksin. Sen söyleyeceksin, biz vuracağız.
Ne diyor kayıtta, kaçırdın mı onu ya?
Bak bak hareketli yapmışlar beni bir de.
<laughs> Çok iyi ya.
Allah. Rip Lose, Laura Sociable, Skyline, Brasco ve Soshni.
10 numara 5 yıldız çocuklar.
Efso. <laughs> Diye aynısını buraya da atayım demiş biri.
Evet, oyuncu duyuruları da başladı bu arada.
Oyuncu duyuruları başlamış mı?
Fireflux Esports'ta.
Bakalım hemen arkadaşlar, siz de takip edin buradan. Ne oluyor lan?
<laughs> Ona sayfaya geçtin de.
Twitter bozuldu oğlum.
Login değilsin burada. Direkt isme tıkla.
Tamam dur. <laughs> 5K olmuşuz. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Of.
Takımımızın oyun içi liderliğini üstlenecek Soshni, ailemize hoş geldin sevgili kardeşim. Videodan sonra ilk Soshni'yi duyurmuşuz. Tek tek böyle herkesi paylaşacağız arkadaşlar.
Damon karizma hayırlı olsun Soşni demiş. Takım kimyası oturursa başarılı olacaklarından hiç şüphemiz yok demiş Lee. Hoş geldiniz kanks demiş Emin. Semih hayırlı olsun demiş. Hasan Can Özdemir let's go demiş. Carpe Diem ay hayırlı olsun demiş. Berk GL demiş. Maçlar ne zaman demiş Barış. Adam esporcu olmasa manken olacakmış demişler. Tabii Evrim fotoğrafı kardeşim işin içinde olunca sen ne diyorsun demiş Nameless. Çok güzel. Çok hoş. Artık yani gururla böyle paylaşabiliyorum her yerde.
Sonuçta bu arada bana FIFA'da gömdü arkadaşlar.
Soşni direni aldı FIFA'da altına. Bam bam bam.
300 lira iddia koymuştuk.
Diren koydu masaya 300 lira. Bizim evin kralı ya FIFA'da. Soşni <laughs> takır tukur içinden geçti.
Ben dedim ki bu çocuk FPS'ci, bu çocuk ne bilir FIFA'dan.
Öyle herkes benim gibi işte değil. Böyle.